Bugün mini fanımızı tanıtıyoruz. Capybara karakterli. Standlı tek kademe fan. Şarjlı. Kutu açılımı yapıyoruz. Kutusu bu şekilde. Kutusundan şöyle koyduğumuz zaman fanın kendisi, karakteri, standı, bir de şarj kablosu çıkıyor. Şu şekilde tek kademe bir fan. Bu karakterin arkası yapışkanlı. Bunu buradan çıkartıp şuraya yapıştırıyoruz. Bu şekilde karakterli fan. Böyle bir standı var. Masanızda otururken veya çalışma masanızda bu şekilde kullanabilirsiniz. Şöyle bir fan. Şarj kablosu bu şekilde takılıyor. U S B girişi herhangi bir şarj aletiyle veya herhangi bir bilgisayarla şarj olabilir. Bu şekilde.